Bitecek.
Ay! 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 Ne oldu? Öldürdüm onu ben. Katil oldular. Katil oldum ben.
Sen olmasaydın ben olacaktım.
Ay, katil oldum. Katil oldum ben. Ay katil oldum. Katil oldum, öldürdüm. Ay ay ay. Katil oldum ben. Ay ay ay. Ay. Ay, ay, annem ay.
Ne oluyor Yasemin? Sana da günaydın.
Korktum kızım ya. Kabus gördüm ben.
Bu hafta sıra sende demek ki. Yedi dokuz kabuslarım. Hı?
Bora'dan haber var mı?
Yok. Telefon da kapalı. Aradım.
Ne oluyor ya sabah sabah çığlık çığlığa?
Sormayın kızlar. Çok kötü kabus gördüm ben.
Günaydın Korkut abi.
Ha?
Dayım gelmedi mi bütün gece?
Gel Zeynep'ciğim. Seninle hayatın bazı gerçekleri hakkında konuşmamız gerekiyor.
Neden? Sadece basit bir soru sordum. Felsefeye niye giriyoruz?
Bütün sorular basittir Zeynep. Zor ve karmaşık olan cevaplardır. Ve birazdan vereceğim cevap inan bana çok fazla karmaşık.
Sen eski haline dönüş mü yaşıyorsun? Yasemin abla bu halini görürse çok kötü olur biliyorsun değil mi?
Tamam organik çikolata. Gel otur. Her şeyi anlatacağım. Ah.
Ee, dinliyorum.
Şimdi sakın panik yapma. Bu tarz şeyler hayatta olabiliyor. Korkulacak bir şey yok. Yani çok güvendiğimiz biri aslında en çok korkmamız gereken kişi olabilir.
Ne? Biri bir şey mi yaptı yoksa?
Korkma korkma. Henüz bir şey yapmadı. En azından bizden birine.
Henüz mü? Yani her an yapabilir.
Teknik olarak evet. Ama işe bir de iyi tarafından bak. Yapmamış da olabilir.
Korkut abi biliyor musun? Şu halin dünyanın en seri katili görürse şapka çıkartır biliyor musun?
Buyurun.
Merhaba Erol Bey.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Komiser Kemal.
Ha, ben de sizi bekliyordum. Buyurun, oturun.
Görevdeyken oturmam.
Ha. <laughs> Peki. Ee, ne içerdiniz?
Görevdeyken içmem.
Ha. Peki.
Ee? Ardından çok yorgunum kızlar. Sonra konuşalım. Ben bu duş alıp yatacağım dedi ve içeri gitti.
Ee?
Ee? Sonra elinde bir bıçakla odaya girdi.
Ee? Ay. Bir şey söyleyeyim, ben açmam.
Ee?
Hazır mısınız? Hazır mısınız? Ay hazırsınız be.
Kızlar, ne o? Dördünüz birden kapıya saldırmışsınız.
Ne saldırması canım? Biz kimseye saldırmayız ki.
Ha?
Evet, biz sorunların konuşularak çözülebileceğine inanıyoruz değil mi?
Tabii.
<laughs> Kesinlikle biz çok karşıyız kaba kuvvetle hiçbir yere varılamayacağını düşünüyoruz.
Hmm.
<laughs>
He.
E Bora, neler olduğunu anlatmayacak mısın bize?
Ya bir şey yok. İfade verip geldim işte.
Hepsi bu mu?
Ya çok yorgunum kızlar. Sonra konuşalım. Ben bir duş alıp yatacağım, tamam?
İşte hayalim böyle olmuştu.
Anne!
Otopsiden önce bir şey söylemek zor ama zehirlenmiş olabilir.
Peki elinizde bir şüpheli var mı komiser?
Henüz yok. Dün gece eski ev arkadaşını sorguladık. Bora Yaman. Yılbaşından hemen önce tartıştıklarını ve evden ayrıldığını söyledi.
Evet. Bu doğru. Mert'te kalıyordu, evet.
Onu da sorguladık.
Oğlum bu saçın hali ne böyle?
Sıkıldım abi. Biraz şekil değiştirmekte yarar var.
Ee, başka ne dediler?
Polis zehirlendiğini düşünüyor. Altay'ın yanında şüpheli bir içki bardağı bulmuşlar.
Yapma ya. Sorguya almışlar mı?
Bardağı mı?
Bardak deyip geçme abicim. Bardağın dolu tarafına bakmak lazım. Çok zekice. Eminim bir yerlerinde mutlaka bir ipucu vardır.
Basit. Hani sen moralin bozukken dedektiflik yapmıyordun?
Barış, bu sefer durum farklı abicim. Beyler, cinayetten söz ediyorum.
Altay ölmeden önce bir de not bırakmış.
Ne yazıyormuş notta?
Bir gün bu aşkın beni öldüreceğini biliyordum. Kusura bakmayın. Gizli tutarak.
Peki hepsi bu mu?
Maalesef gerisini yazamamış.
Peki sizce kimi kastediyor olabilir komiser?
Geçebilir miyim?
Tabii buyurun.
Biz de onu bulmaya çalışıyoruz. Sakıncası yoksa hocalarla ve öğrencilerle konuşmak istiyorum. Özellikle de Mert'in arkadaşlarıyla.
Tabii. Bakın komiser. Altay'ın ölümü beni gerçekten çok üzdü. Ama sizden özellikle rica ediyorum. Şu sıralar final haftasındayız. Bu olayın öğrencilerin psikolojisini bozmasını istemiyorum.
Merak etmeyin Erol Bey. Bu olayı mümkün olduğunca sessiz halledeceğim.
Teşekkür ederim. Ha komiser. Bir küçük ricam daha olacak.
Buyurun.
Eğer mümkünse akademimizde silahsız dolaşın.
Erol Bey, farkındaysanız ağaca çıkmış bir kedi yavrusu kurtarmıyoruz. Bir katil arıyoruz.
Arkadaşlar, her şey ortada. Katil Bora.
Öyle mi modern zamanların içi geçmiş Sherlock Holmes'u? O zaman neden